Beraberliği neye bağlıyorum? Ben sana söyleyeyim, bu takımın karaktersizliğine.
Hakem.
Yeter. Sen bugün burada bu Kayseri'yi yenemiyorsan, sen burada bu strese girip iki topu çeviremiyorsan sen zaten şampiyon olamazsın. Ben artık yalvarıyorum. Bizler için değil. Bizler zaten artık bir yolda kaybolmuş gitmişiz. Ama bu çocuklar için yalvarıyorum, bu işi artık bir türlü çözelim.
Bir hakem, iki Mourinho, yönetim, futbolcular. Kayseri'ye de yeni berabere kalıyorsa formaları çıkarıp gitsinler. Yönetim de istifa etsin, başka bir şey demiyorum.
Önce yönetim, Ali Koç. Yani sen şampiyonluk yoluna gidiyorsun. Abi Mourinho. Ya abi sen ne yapıyorsun ya? Son dakika hata yapan çağları sokuyorsun. Yani nasıl çok büyük bir kaybımız var, evet doğru ama ya artık acımız var, 12 sene olmuş. Ya en son şampiyon olduğumuzda benim yeğenim yeni doğmuştu. Çocuk Fener aşkından ölüyor. Çocuklar şampiyonluk göremedi ya. Ya böyle bir yönetim olamaz. Böyle bir takım olamaz. Artık yönetim bir gitsin. Şu Fenerbahçe'nin üzerinde ne olanlar neyi varsa ya bırakın.
Yani hakeme bağlayanlar da var burada da. Aziz Yıldırım zamanında da hakem hataları oluyordu. Ama biz hakemi de yeniyorduk. Burada önemli olan Fenerbahçe'nin kendisini göstermesi, kendi mabedi, kendi evi. Şampiyonluk kesinlikle gitti. Bence yani 3-4 hafta önce de gitmişti. İstediği kadar puan farkı kapansın, isterse aynı puanda olalım. Bu takım böyle oynadığı sürece hiçbir şey olmaz. Kayseri'de kendi evinde 3-3 berabere kalıyorsan yani daha ne diyeyim ya. Lig sonucu adamlar düşme potasında, sen onlara geliyorsun burada puan veriyorsun.